Yok yok, şu yüzden söylüyorum. Şimdi elflerin ilk kabileleri böyle dar yerler, küçük odalarda falan bunlar, tamam mı? İlk dönemleri. Hani çoğalma çabası içerisindeler. Şimdi herkesin bireysel, kişisel bir zamanı var. Şimdi rehabilitasyon zamanımız var. Anlatabiliyor muyum yani? Ne yapıyor bir tane genç elf, atıyorum manuel takılırken e, içeriden kuzeni geliyor mesela, Allah korusun. Hani diyor ki ne yapıyorsun burada falan gibi. O enseslik öyle içeride öyle çoğalıyor yani. Enseslik. Normalde öyle bir...
Anladım. Zaten birbirlerinden başka birini görmedikleri için sikişmek zorunda kalıyorlar diyorsun.
Ya bir de alan dar, anladın mı? Hani
kanka Bir artı bir yapmamışlar kanka.
hareket alanı kısıt.
Herkesin odaları ortak.
Aynen, alan olmadığı için şimdi ne yapıyor orada? Manuel takılıyor. Öbür taraftan ya işte içeri birisi giriyor falan filan. Aa sen mi geldin? O an gözler tabii dönmüş yani. Gözü dönmüş adamın. Yani ne yapacaksın?
Hop kuzeninin kafası ranzanın altına sıkışıyor. Gel senin kafayı bir çıkarayım hesabı çarçur. Yani adamların da suçu yok. Kimsenin suçu yok kanka.
You're sitting in it right now. I know. I give my chair to Rob. Because I had a Titan. I, I don't think these have the tilt. I think only the Titan has a tilt. The Titan, after you go full like this, it has an extra tilt. This one doesn't have the tilt. No, it doesn't. Because I used to, <laughs> I used to pretend like I was giving birth. No, this one doesn't have it. This one doesn't have it. This one doesn't have it.
Çık git hadi. Lan oğlum.
Sam senin gibi anlamıyor köpekler.
Oğlum onu bunu bırak da Burak.
Vurmadı ben.
Az önce kanka mikrofonum kapalı sandım, bir geğirecektim. Son anda tuttum.
Var mıydı?
Yoktu kanka, manyak mısın oğlum ya. Ama öyle böyle değil yani Burak. Yok etmecek.
Hayvan sandı geğiriyor.
Yok mu bir ban yemem?
Az dur orada dolu. Dur, şuradan.
Ya?
Bir şey yok.
Bir şey yok.
Bırak buradan çıkar herhalde.
Hoppa.
Ey maşallah Kenan kucaktan kucağa.
Ha vallahi öyle.
Gel lan buraya gel.
Tamam lan tamam, bir şey yok bir şey yok lan, şaka yapayım oğlum.
Geçiyor?
Lan yok şaka yapayım oğlum hadi.
Vallahi.
This is like O G Kitty Plays outfit, guys. O G Kitty Plays. Here we go. Who is she? Oh my god, I don't even recognize her. Hey. I can't figure out how to donate. There's a link down below. Uh, do you want to link it? If you're thinking about donating, you should subscribe first. That's my vibe.
Bence fire'layacağım. Burak mole artık Burak. Burak. Teşekkür ederim.
Ya attı smoke sikeyim senin. Orospu çocuğu ya.
Ben tek yedim o arkanda. Ben, ben tek yedim o smoke'tan ya abi.
Sorry <laughs> diyor ya bir de. Ben korktum.
Evet Bigo sendeyiz.
Neyse.
Söyle.
Gandalf'la sevişmelerimiz sabahlar olmasın adeta diyen Galadriel'in son açıklamaları karşınızda birazdan. Pazar gelişmeleriyle sizlerle olacağız, ayrılmayın.
Ama devam ediyor.
Ama ben toparlayamıyorum.
Tek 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 tek.
Tek tek tek.
Ha bak böyle işte mesela arkadaşınız bir silah istedi diyelim. Ne istiyorsun kanka? Silah mı? Bak direkt buradan talep ediyor, sağ klik basıyor silah. Sen de ona satın alıyorsun. Nerede olduğunun bir önemi yok. Direkt eline veriyorsun. Burada mesela Ferit'in eline veriyorum.
Bak bak.
Bak verdim. Attım.
Evet arkadaşlar, şimdi Brimstone'un özelliğini... Bir dakika abi, video çekiyorum ya.
Oğlum onu mute'layıp söylemen lazım. Biz de çekiyoruz.
Arada bir çıkıp çıkıp elf kaçırıyor.
Tamam.
Ve onları yozlaştırıp bozup e, Türkçesi gelmedi, o corrupted hale getiriyor.
Yozlaşmış.
Yekelenmiş.
Gene gene değil mi? Leke, heh, o hale getiriyor ve hizmetine alıyor. İradesini falan kırıyor. Hepsini hizmetine sokuyor. Böyle pis, Pis, nalet aynen bir şey haline geliyor ve hizmete giriyor bunlar.
Stockholm sendromu deniyor buna.
Ne alakası Stockholm sendromuyla ya?
Kanka
Kaçıranla aşık oluyor.
Kaçıra aşık mı oluyorlar Melkor'a amına koyayım?
Yani hizmetine giriyorlar.
Belki biraz Anlatılmayan hikayelerde belki de elfler veriyor.
Aynen öyle.
Saksı oluyorlar, sen karışma, ben anladım.
Ağır ağır orji dönüyor kuzeyde.
Adam-
Ağır dönüyor.
Kanka adam diyor ki ben burada ben burada yalnızım, otuz bir otuz bir nereye kadar elf kaçırıyor sürekli. İşte orospu.
Okey, okey.
Gördüm ki dışarı çıktı. Yanlış mı gördüm? Ölüyor.
Oh! Oh!
Kara köpek seni.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van. Legacies, family. Wait and see, look like a panda. Going out like a Montana. Honey.